Seni pişman ederim.
Kahveyle ne alakası var onun Seyran?
Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum anladın.
Onu?
Teşekkür ederim. İyi geliyorsun insana. Ferit! Sen hala anlayamadın beni, tanıyamadın.
Özür dilerim Seyran.
Bas git, defol!
Özür dilerim.
Beni inandırman gerekecek.
Neye?
Gerçekten beni sevdiğin.
Bir tek beni. Boşanalım.
Cevabını aldın bence.
Sen değiştiriyorsun beni.
Sakın.
Aklını başına al.
Aklım başımda evelallah.
Bitiyoruz biz Seyran.
Ferit biz bittik zaten.
Bu otoparkı unutturmayacağım sana. Evet, istiyorum. Seyran'a bir şey olursa ben yaşayamam.
En zor günlerinde ben hep senin yanında olacağım. Ve bu tuttuğun eli hiçbir zaman bırakmayacaksın.
Gideceğiz. Ben aynı hatayı bir daha yapmayacağım Seyran. Gelirim o konağa, alır götürürüm seni oradan.